Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta benzer bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir tane maden buldum ben. E, arkadaşlar inelim. E, tabi arkadaşlar daha hiçbir şeyimiz yok ama yine de biz bir inelim. Oo, oo, oo arkadaşlar biz buraları yağmalayalım. Ay, sandık niye kırılmıyor arkadaşlar? Ha, adam yerin dibine sokmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradaki odunları, ay odun demişim, tahtaları kıralım arkadaşlar. Biraz burayı yağmalayalım arkadaşlar. Şimdi tamam. Şimdi buradan çaldığım <laughs> e, crafting table'da e, arkadaşlar şuraya şuralara, o adam kesin buralardadır arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben bir şuraya koyayım. Buradan arkadaşlar gördüğünüz üzere çubuk. Sonra arkadaşlar hızlı kırabilmemiz için bir tane balta. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları böyle bir koyalım. Ha, bu arada şunu da bir kıralım. Hop tamam. Şimdi arkadaşlar kıralım. Kıralım. Hadi hızlı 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 hızlı. Aa arkadaşlar e, bir de şöyle yapalım. E, bir tane de kazma yapalım arkadaşlar. E, gidip sonradan da taş e, balta yaparız. Hadi üç tane kırsam yeter. Tamam. Şimdi arkadaşlar çubuk yaptık. Tamam. Sonra taştan şeyimizi de yaptık. Tamam. Bu arada arkadaşlar. Aa ben niye böyle kel gözüküyorum arkadaşlar? Ee, şimdi arkadaşlar buraya koy, e, atalım drop item. Allah. Arkadaşlar şu an farkındaysanız yanlışlıkla kazma yaptık. Onu alalım. Tamam aldım. Allah Allah. Niye kazma yaptı bu şimdi? Heh, tamam. Q ile attım arkadaşlar bu sefer de. Şimdi arkadaşlar hızlıca biz buraya kıralım. Tamam. Şimdi hadi hadi inşallah e, buranın sahibi gelmez arkadaşlar. Gelirse çünkü ölürüm <laughs> ve baştan başlamak zorunda kalırız arkadaşlar. Şimdi Bir de arkadaşlar e, kendimize bir tane şey yapalım. Şu, tamam. Şimdi arkadaşlar kendimize bir tane e, şey yapalım. Adı neydi? Ha, kılıç. Kılıç yaptık. Bunu da şöyle koyalım. Sonra bunu böyle. Çünkü arkadaşlar yani buranın sahibi gelir de sonra bize sataşır. Biz de bari bir, bir e, kendimizi biraz savunabilelim. Bakalım burası boş. Yani devam yok. Sonra arkadaşlar bir buraya gidelim bakalım. İnşallah e, burayı kazan adam burada değildir. Bakayım, tamam, buraya, burası bitmiş. O zaman arkadaşlar e, biz burada e, bir tane de taş kazma yapalım. Ay, çubuğumuz yetmiyor. Çubuk yapalım o zaman arkadaşlar. Tamam, çubuğumuzu yaptık. Sonra bir tane de kazma yapalım. Tamam, kazma da yaptık. Şimdi arkadaşlar biraz buraları kazalım. Tamam, hadi. İnşallah arkadaşlar elmas falan buluruz. Arkadaşlar hadi kazalım. Kazalım da kazalım. Arkadaşlar biraz şöyle gidelim ki duvar olsun, sonra buranın sahibi. Aslında arkadaşlar ikide bir buranın sahibi diyorum da burayı terk etmiş adam galiba. Bakar mısınız yani? Bakalım, yok burası e, şey arkadaşlar, katman bloğu. Ay, katman kayası. Evet söyle. Kırılmıyor çünkü. Şöyle biraz kıralım. Kesin bundan sonra açılacak ama yok. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu oyunda kazma kırılmıyor. Ee, başka eşyalar kırılmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Ee, bundan iki tane yapıp da yedek olsun diye yapmayın. Söyleyeyim. Şimdiden. Ar ya abi şu niye kırıldı? Abi ben niye kendime isim, ismini görüyorum? Bug oldu galiba. Neyse açamıyoruz. Neyse arkadaşlar şuradan biraz daha olur. Ay, tahta kıralım. Şunu bir arkadaşlar otuz yapalım, sonra buradan çıkalım. Çünkü arkadaşlar e, ben <laughs> bence büyük ihtimalle burada birazdan ölürüz arkadaşlar. Şimdi son dört tane daha. Böyle çıkalım arkadaşlar. Çık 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 çık. Ya da arkadaşlar iki tane daha kıralım, yaralamış oluruz. Hani biliyorsunuz altmış dört, e, altmış dört tane oluyor bir yer. Tamam, otuz iki oldu. Şimdi tam yarılanmış oldu arkadaşlar. Aa, burada fırın da var. Doğru. Birisi gelmiş buraya fırın koymuş arkadaşlar. Kıralım bu fırını da. Arkadaşlar var ya şu an çok iyi beleşe geldik.
Şimdi arkadaşlar bunları bir dakika, burada bir şey mi var? Arkadaşlar bir dakika. Burada bir şey var galiba. Bug olunca bir şeyler gözüktü ama sanırsam bir şeyler var. Evet, doğru bilmişim arkadaşlar. Allah, burada da bir şey var. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Durun şöyle bir blok daha kırayım. Yok. Yine açılmadı. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, çok şey yapmayalım, biz yukarı çıkalım. Tamam. Buraya biraz buraya biraz bakalım bence. Arkadaşlar kılıç al, elimize kılıcı alalım. Çünkü her an başımıza bir şey gelebilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir şey yok galiba. Tamam, o zaman buradaki meşaleyi alayım. Tamam, olmuş. Şimdi buradaki meşaleyi de alayım. Sonra yok arkadaşlar, bence buradakini almayalım. Yoksa kaybolacak gibiyiz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar. Aa, bir dakika. Çıkmaz sokak mı burası? Ay, sokak demişim arkadaşlar. Çıkmaz yer galiba. Arkadaşlar biz nerelere geldik şimdi? Allah Allah. Bir çıkışı bulamadık. Acaba şu şuralara doğru muydu arkadaşlar? Var ya, hiçbir şey görmüyorum ama. Heh, tamam, yukarı çıkışı bulduk. Şimdi arkadaşlar, şimdi burayı kazalım. Tamam. Şimdi bu evi yağmalayalım biraz bence arkadaşlar. Çünkü bu oyunun temeli yağmalama, yağlama, yağmalamaktır arkadaşlar. Şimdi girdik, tamam. Şimdi arkadaşlar şu crafting table'dan alalım. Şimdi kaçalım. Yoksa bizi bulur, yoksa bizi görürlerse fena olur arkadaşlar. Allah gördü. Arkadaşlar şunu bir öldürelim, belki içinden bir şey çıkar. Bakayım. Yok, bir şey çıkmadı arkadaşlar. Aa, durun durun bir dakika arkadaşlar. Bir tane e, kürek yapalım. Şunu da arkaya koyalım. Ya da şöyle kalsın arkadaşlar.
Tamam şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar yer altından o önümüzde gördüğümüz yere baskın yapacağız arkadaşlar. İzleyin buraları arkadaşlar. Çok pis bir baskın olacak buraya. Şimdi hele, herhalde üç blok yeter. Ya arkadaşlar keşke meşalemiz olsaydı. Aha tamam, ışık ışık. Tamam arkadaşlar geldik sayılır. Yok arkadaşlar birkaç blok daha gitmemiz lazımmış. Şimdi gidelim. Tamam şimdi geldik. Arkadaşlar. Ya oy gözükmeyelim. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Zengin olduk. Kaçın şimdi arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar çok pis ya şey yaptık orayı, gördünüz değil mi? Çok pis adamlara baskın yaptık arkadaşlar. Şimdi şunları değiştirelim. Aa kömür çıkmış. Şimdi şunları da dönüştürdük. Tamam. Arkadaşlar şimdi çöp kutusu taktiğini yapacağız. Şöyle kas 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 kas. Tamam. Sonra arkadaşlar Allah yanlış şey yaptım. Tamam. Neyse inşallah bir daha böyle yapma. Dur bir dakika. Benim şeyim neredeydi? Heh, kürek buradasın. Gel bakalım. Şimdi arkadaşlar lazım olmayan tüm her şeyi ön yere alalım. Sonra da onları atalım. Tamam. Durun arkadaşlar. Bir böyle tamam. Şimdi daha iyi oldu. Hadi hadi tamam. Durun arkadaşlar. Be. Ya arkadaşlar ben de hep düşüyorum ama ya. Durun bu sefer yapacağım.
Bu da teker teker atıyormuş. O zaman Q ile atalım. Q. Tamam. Son, son olarak şunları da atalım arkadaşlar. Sonra bitirelim. Bu arada arkadaşlar atacağınız e, şey neyse işte ondan sonra bir tane bırakın ki üstünü kapatabilirsiniz. Allah. O zaman yandan alırız biz de. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ah, ah be. Şunu atmayı unuttum. Şunları atmayı unuttuk arkadaşlar. Evet, bu, bu, bu. Sonra arkadaşlar bu. Sonra bu. Tamam, şimdi bunu da alalım. At, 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 at. Tamam. Şimdi şuradan bir tane daha toprak alalım arkadaşlar. Sonra kapatalım. Tamam. Arkadaşlar bebeğimiz çok iyi oldu. Neyse üç tane o kalsın. Şimdi arkadaşlar bir, bir tane daha baskın yapalım mı? Ne dersiniz? Ben evet derim. Arkadaşlar şimdi nereden gitmiştik bir kere? Bir kere biz nereden gittik? Heh, bu şu an arka tarafı. Şimdi bir girelim. Neyse arkadaşlar barışımı da <laughs> alalım. Oo. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ben varsam hiç kimse ölmez. Gel buraya. Gel gel gel. Oo. Abi ya. <laughs> Ya. Neyse arkadaşlar bir videonun daha burada sonuna gelelim arkadaşlar. Böyle baskınların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve böyle baskın videoların devamı gelir arkadaşlar. Ve görüşmek üzere ve bay bay.